Evet. Part 2'ye devam ediyoruz. <clears throat> Hemen devam edelim. Ben neler değişiklik var? Evi tamam. Evi tamamladım öyle. Baktım işte. Evi yaptım ben. Vallahi yaptık ya. Yaptık vallahi yaptık. Aşağıda 8 tane iron var. Onlar burayı yaparken 8 tane iron çıktı. Ben de çok şaşırdım yani. 8 tane buradan. Ve bunları pişireceğim. Akşam yemek var falan. Koy ateşe. Bunlardan ne yaparım onu bilemem ama vallahi bir şey çıkar ya. Yani çıkar bir şeyler buradan. İlla ki bir şeyler çıkar. Gel abi. Gel abi, gel abi. Dur. Çıbık. Çıbık yok, çıbık. Şuradan birazcık. Heh, olmuş mudur? Olsun. Dış görünüşüne hemen bir bakalım. Dış görünüşü sade bir şey. Çok sade. Dış görünüş bayağı yani çok kötü. Ne desem ne desem. Buraya ben bir çatı katı ekleyeceğim, böyle kale gibi olacak. Ama şu anda bug'da kaldı. Vallahi bug'a girdi. Heh, tamam ya. Vallahi güzeldi. Hep böyle bug'a kalıyor. Bug'a giriyor işte. Evim böyle. Dur hızlan. La la la. Ha, tamam. Oldu mu? 6 7 7 8 8 de ben şeyde 8 bir tane de bende var. Hemen crafting table'ımıza bakalım. Bir tane kılıç. Bir tane de kazma. Tamam. Öbürlerini harcamak istemiyorum. Öbürlerini güzel şeylerle, güzel şeylerde harcayacağım. Güzel amaçlarda harcarım. Şunları ne diyecektim? Heh, ya bir şey değil bir şey. Şunu koy. Tamamdır. Şimdi nereye gidelim? Zırh da yok. Tabii ki deriden zırhım da yok. Anam köpek. Köpek. Tamam. Bir şey yok. Neyse ne yapalım ya? Ne yapsam? Heh. Madene ineceğim demiştim. Madene. Evet, iniş yapalım. Madene iniş.
Bakalım ne çıkacak. Nah falan çıkmasın, bir şey çıkmasın da güzel şeyler çıksın. Kötü şeyler çıkmasın. İniyoruz abi. Bakalım ne gelecek karşımıza. Kömür. Kömürü boş ver. Meşalem var ama orada bir şey yok. Devam abi. Devam. Fakirlik. Yani bir şey bulamıyoruz yani. Fakirlik budur ya. Evet. İn abi. İn abi. İn abi. İn abi. İn abi. İn abi. İn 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 in. Ah iron. Demir, oh be. Sonunda lan. Daha yok mu? Bu kadar mı lan? Bu kadar mı? Bu kadar. Kaç tane? 4. 4 tane bana yetmez. Hani ya daha yok mu ya? Daha yok mu? Ana daha yok. Bitti. 4 tane çıktı. Bitti. Ama daha aşağılarda vardır sanırım. Ne? Fazla da bir şey çıkmadı ya. Ne? Pek bir şey yani. Ne bileyim öyle pek bir şey çıkmamış. Güzel. 4 tane demir bulduk. O da bir şey. O da bir şey yani. Böyle yukarı doğru biz çıkalım. Taş koyarak yukarı doğru çıkalım. Ne kadar var? Çıkalım. Lan. Orada yeşil. Creeper mı lan o? Oğlum Creeper mı? Creeper gibi bir şey gördüm. Böyle mal mal hareket. Abi Creeper olabilir yukarıda. Tam yanımda. Kıçımın dibinde. Creeper mı? Creeper mıdır? Nedir artık? O manyaktan mı? Yokmuş. Bu da böyle fazlalık kaldı şunu. Ulan çirkin durmasın. Çok iyi. 4 tane şey. Iron. Çok güzel. Ha. Kaz, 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 kaz. Ha, gidiyoruz. Gidiyoruz. Böyle gidiyoruz abi. Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum ya? Şu an.
Şu abandım böyle mal mal gidiyorum. Ama nereye gidiyoruz işte onu bilmiyorum. Çok da toprak var ya, bu ne? Ya bir şey, bir demir ya veya bir diamond. Veyahut da altın. O da olabilir. Nah çıktı. Kocaman bir nah. Hiçbir şey yok abi. Bu ne ya? Şuraya bak, bu kadar çıkacağım şimdi. Oh aban aban aban. Abi hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok. Abanacağız böyle mal gibi. Hadi çık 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 çık. Çık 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 çık. Çıkalım bakalım şöyle. Son durum neymiş? Çıkalım bakalım. Yukarıda son durum ne? Ne yaptım lan? Aa, koy lan şunu. Oyun bug'a girdi. Hiçbir şey yok lan. Hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok. Bari bir maden bulayım. Madeni de bulamıyorum. Hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Şu ağaçları da keselim mi? Gereksiz itemleri ben buradan sallıyorum abi. Çakmak taşı falan. Çakmak taşı var. Oh topla lan, az ağaç keselim. Dur lan. Tamam lan. Hadi. Ya az ağaç keselim. Bu ne ya? Bana bolca ağaç lazım. Şimdi ben ne yapacağım? Ne yapabilirim? Aa, daha 8 dakika. 8 dakika tamamdır. Aa, ne yapalım? Ne yapabilirim lan? Ne yapabilirim lan? Ne yapabilirim? Maden yok, bir şey yok. Ne yapabilirim lan? Ne yapabilirim? O maden yok. O maden değil. Ne yapabilirim? Canım sıkıldı böyle mal gibi ben en iyisi madene ineceğim. Allah madene falan ineceğim de maden yok.
Hemen öl. Yani canın gitsin. Hemen. Saniyede ya. İn abi, in aşağı, tamam. İn, lanet olsun. İn, in. Buradan da bir şey çıkmazsa artık harbiden yani. Bir şey çıksın artık buradan abi ya. Harbiden olmaz bu kadar. Oha lan. Çok kasıyor. Üf, çok kasıyor. Kasmaya falan. Ben şöyle yapsam kasar mı? Aha ayrım, vallahi ayrım be. Yeminle ayrım. Gidin lan pis. Oley, oh be oley. Böyle oynayınca da kasmıyor ha. Bas abi aban. Tuşlara abanıyorum. Oh. Tamamdır. Eve gideyim ben. Şunları dönüştürelim. Neye dönüşüyorsa dönüşsün mal. Evet. Evet. Bugünlük bu kadardı. Minecraft videosu. Bu son parttı. Bugünlük yani bu kadar yani. Bir şey diyeceğim yok modlu survival'da. Bugünlük bu kadar. Hep madende takıldım. Hiçbir şey yapmadım öyle. Mal gibi maden maden maden. Fazla bir şey de olmadı ama olsun. Yine de eğlenceli miydi bilmiyorum. O sizin kararınız. Güzeldi bence. Bence güzeldi. İşte bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölüm ile görüşmek üzere. Bay bay.